Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Osmanlı Devleti'nin son devrinde yetişen büyük din alimi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'ın duası meşhur bir duadır. Şöyle başlıyor duasına. İlahi, hamdini sözümüze sertaç ettik. Zikrini kalbimize miraç ettik. Kitabını kendimize minhaç ettik. Biz yoktuk sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü perişan ettin. İnayetine sığınıp kapına geldik. Hidayetine sığınıp lütfuna geldik. Kulluk edemedik ya Rab, affına geldik. Şaşırtma bizleri, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız ya Rab. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz ya Rab. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz ya Rab. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdirdiklerini. Yar et bize hep erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilati risaleti, peygamberlik kaftanını giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Seçilmişlerin başı kıldın. Peygamberlerin sonuncusu kıldın. Hazreti Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun âlü ashabına, etbaına olsun ya Rab.